Herkese merhaba. Bugün futbol sahasının tam kalbine iniyoruz. Hani o maçların kazanıldığı ya da kaybedildiği o kritik bölge var ya, işte oraya. Modern orta sahanın sırlarını, o makina dairesini birlikte bir deşifre edelim diyorum. Hazırsanız haydi başlayalım. Şimdi size bir soru. Sahadaki en zor mevki neresi? Şöyle bir düşünün. Herkesin farklı bir cevabı olabilir. Kalecilik diyen olur, forvetlik diyen olur. Ama öyle bir pozisyon var ki hem ciğer istiyor hem beyin. Çoğu uzmana göre de listenin en tepesinde orta saha. Bakın şu benzetme durumu ne kadar güzel özetliyor aslında. Orta saha oyuncusu savunmayla hücum arasında bir köprü. Ama sadece bir köprü değil, çok daha fazlası. Onlar takımın kalbi, beyni, motoru. Yani makine dairesi. Oyunun bütün kontrolü, bütün akışı aslında onların elinde. Şimdi o makine dairesindeki kaosu bir gözünüzün önüne getirin. Sahanın en kalabalık, en sıkışık yeri. Adım atacak yer yok, bir saniye bile düşünme lüksünüz yok. Sürekli bir baskı, sürekli bir mücadele. Ve bu hengamenin içinde saniyeler içinde karar vermek zorundasınız. Hem savunmayı düşüneceksiniz hem hücumu. Bu iş sadece yetenekli olmaz. İnanılmaz bir oyun zekası lazım. Peki teknik direktörler bu kaosu nasıl bir düzene sokuyor? Nasıl oluyor da bu karmaşa bir anda tıkır tıkır işleyen bir sisteme dönüşüyor? Cevap basit. Uzmanlaşma. Yani o devasa görev yükünü daha küçük özel rollere bölüyorlar. Ve işte tam da bu noktada o hepimizin bildiği futbolda efsaneleşmiş forma numaraları devreye giriyor. Geleneksel olarak baktığımızda orta sahada üç temel uzman görüyoruz. Bu uzmanları da artık ikonikleşmiş formalarıyla tanıyoruz. altı numara, sekiz numara ve on numara. Her numara kendine has bir görevi, bambaşka bir oyun stilini temsil ediyor.
Bu rolleri aklımıza canlandırmak için harika bir benzetme var. Bir müzik grubu düşünün, altı numara kimsenin pek fark etmediği ama şarkının temelini oluşturan o sağlam bas gitaristtir. sekiz numara sahnenin her yerinde olan, hem ritme hem melodiye destek veren enerjik ritim gitarist ve on numara o da tabii ki tüm ışıkları üzerine çeken, o unutulmaz soloyu atan karizmatik solist. Şimdi gelin bu grubun üyelerine tek tek daha yakından bakalım.
Önce altı numara, yani defansif orta saha. O, takımın adeta sigortasıdır. Savunmanın hemen önünde bir duvar gibi durur. Onun tek bir işi var, rakibin oyununu bozmak, pas aralarını kapatmak, tehlikeyi daha filizlenmeden yok etmek. Manşetlerde pek göremezsiniz onları ama inanın bana takımın en önemli isimsiz kahramanları onlardır. Hani bas gitarist demiştik ya, işte bu benzetme tam oturuyor. Nasıl bir şarkıda bas gitar olmasa bütün ritim bozulur, her şey dağılır. İşte iyi bir altı numara olmadan da bir takımın savunması anında darmadağın olur. O kadar kritiktir.
Geldik sekiz numaraya, yani takımın dinamosuna, bitmek bilmeyen motoruna. Bu oyuncular için box to box derler ya, yani bir ceza sahasından diğerine koşan oyuncu tam olarak o işte. Bir bakarsınız kendi kalesinin önünde savunmaya yardım ediyor, gözünüzü bir açıp kapatırsınız, rakip ceza sahasında gol arıyor. Takımın akciğerleri gibidirler. Müzik grubu benzetmemize dönersek, sekiz numara tam bir ritim gitarist. Hem şarkının temel ritmine yani savunmaya destek olur, hem de solistin melodisine yani hücuma eşlik eder. O olmadan şarkı yani oyun hep bir eksik kalır. Ve geldik sahnenin yıldızına, takımın maestrosu, sanatçısı, on numara. Forvetlerin hemen arkasındaki o özel bölgede gezinir. Onun görevi ne mi? Sihir yapmak. Kimsenin görmediği o pası atmak, o kilitli savunmayı tek bir hareketle açmak. Kısacası ondan beklenen tek şey fark yaratmasıdır.
İşte solist benzetmesi tam da bu yüzden var. Onun attığı bir çalım, verdiği bir pas ya da attığı bir gol. Tıpkı dinleyeni büyüleyen o gitar solosu gibi maçın bütün havasını bir anda değiştirir, bütün stadyumu ayağa kaldırır.
İyi, güzel, bu klasik rolleri anladık. Ama tabii ki futbol durduğu yerde durmuyor. Sürekli değişiyor, gelişiyor, oyun hızlandı, savunmalar daha akıllı hale geldi. Hal böyle olunca bu klasik roller de evrim geçirmek zorunda kaldı. Özellikle de on numaranın rolü çok büyük bir değişimden geçiyor.
Eskinin on numarası, o geleneksel oyun kurucu, daha çok merkezde takılır, adeta bir pivot gibi forvetin arkasında pas beklerdi. Ama modern futboldaki sahte on ise çok daha hareketli. Merkezde durmak yerine sürekli kanatlara kaçıyor, pozisyonunu değiştiriyor. Amacı doğrudan asist yapmak değil, rakip savunmanın dengesini bozmak.
İşte işin zekası da burada ortaya çıkıyor. Bu sahte on rakip savunmacının beynini yakıyor resmen. O kanada doğru koştuğunda savunmacı kendine şunu soruyor. Şimdi ben bu adamın peşinden gidersem merkezde kocaman bir boşluk bırakacağım. Gitmezsem kanatta eksik kalacağız ve adamlar oradan gelecek. Tam bir şahmat durumu. Modern futbol işte böyle bir satranç oyunu.
Tamam, rolleri, taktikleri konuştuk. Peki numarası altı mı, sekiz mi, on mu fark etmez. Bir oyuncuyu gerçekten elit, yani harika bir orta saha yapan o temel özellikler neler? Gelin şimdi biraz da işin bu kısmına, yani ustalık sırlarına bakalım.
Paul Merson'ın şu sözüne bir bakın. Profesyonel futbolcu olmak istiyorsan sahip olman gereken tek bir şey var. Çok çalışmak. Bu kadar basit. Yetenek bir yere kadar ama o orta sahanın bitmek bilmeyen temposuna, o mücadeleye dayanmak için çalışmaktan başka hiçbir çareniz yok. İşin temeli bu.
Mesela tarihin en golcü orta sahalarından Frank Lampard'ı düşünelim. Adamın başarısı tesadüf müydü? Asla. Bakın ne diyor. Ceza sahasına geç koşular yapın, alan bulun. İki ayağınızı da kullanmak için deli gibi antrenman yapın. Topu ilk kontrolünüz mükemmel olsun ki kendinize zaman yaratın. Ve en önemlisi düşünmeyin, vurun. Gollerin çoğu tek vuruşta gelir. Bunların hepsi binlerce saatlik tekrarın sonucu.
Ve Lampard'dan bir sır daha, durmaksızın etrafımı tarardım diyor. Bu scanning dediği şey bizim kafayı kaldırıp etrafa bakmak dediğimiz olayın profesyonelcesi. Yani top size daha gelmeden etrafınızdaki herkesin nerede olduğunu beyninize kaydetmek, sahanın bir fotoğrafını çekmek gibi. İşte bu o saliseler içinde doğru kararı vermenizi sağlıyor. O zaman toparlayalım. Elit bir orta sahanın alet çantasında neler olmalı? Birincisi, sürekli etrafını taramasını sağlayan bir vizyon. İkincisi, doksan dakika durmayan bir motor gibi dayanıklılık. Üçüncüsü, en sıkışık anda bile topu ayağında tutabilen teknik beceri. Dördüncüsü, taktiksel zeka. Ve son olarak, o kaosun ortasında bile panik yapmayan bir soğukkanlılık. İşte bu beş özellik iyi bir oyuncuyla efsane bir oyuncu arasındaki farkı yaratıyor. Evet, bu derinlemesine analizin sonuna geldik ama şimdi sıra sizde. Size küçük bir görev veriyorum. Bir dahaki sefere bir maç izlerken gözünüzü bir anlığına toptan ayırın ve sadece orta sahaya odaklanın. Ve kendinize şu soruyu sorun. Bu kaosun ortasında oyunu gerçekten kim yönetiyor? İnanın bana, görecekleriniz sizi çok şaşırtabilir. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.